Ve bunun
Kaynaklarımızda hocam e, bu konuda çok sayıda rivayet var.
evet,
Hakikaten e, incelendiği zaman hadis kitaplarında, siyer kitaplarında Hazreti Peygamber'in mescitteki hayatını e, anlatan, oradaki e, Müslümanların o bahsettiğiniz soru ve sorunlarını, şimdi soru ve sorunlarını çözmekten bahsettiğimizde burası bir yargı boyutuyla öne çıkıyor. Çünkü kişiler arasındaki ihtilafı Hazreti Peygamber burada çözüyor. Bazen bu ihtilaf bir sınır konusunda ihtilaf oluyor. Bazen ailevi bir problem olabiliyor.
alışverişte problem oluyor.
Bazen iktisadi bir problem olabiliyor. Alışverişte dediğiniz gibi karşı karşıya gelen insanlar olabiliyor. Bütün bu konular konuşuluyor. Askeri faaliyetler hakeza mescitte konuşuluyor. Ee, savaşa karar veriliyor. Ordunun hazırlığı ile ilgili ön çalışmalar yapılabiliyor. İşte Uhud Savaşı'na karar verilme süreci Mescid-i Nebevi'de gerçekleştirmiştir. Diğer savaşlar için de aynı şey söz konusu. Bütün bu boyutlarıyla Mescid-i Nebevi karşımıza çıkıyor. Herhalde e, siyasi boyutu olarak zikredebileceğimiz önemli bir tarafı da Hazreti Peygamber'in dışarıdan gelen heyetleri burada kabul etmesi.
Tabii.
Peygamber Efendimizin özel bir bürosu veya bir e, kullandığı bir e, mustakil bina yok.
Yok.
İnsanlar mescide geliyorlar, dışarıdan gelenler. Özellikle Senetül Ufud'da onlarca heyet geldi kabilelerden. Bunların dışında görüşmeleri çerçevesinde gelen başka insanlar da olduğunda burada kabul ediyor. Hazreti Peygamber insanları burada kabul ediyor. İşte Necran Hristiyanları geldikleri zaman onları burada misafir ediyor. Mescitte kalıyorlar. Hazreti Peygamberle görüşüyorlar. Ee, ve e, bir diplomatik merkez vazifesi de görüyor o günkü ilişkiler açısından.
Hatta hatta şununla ilgili çokça kayıt vardır kaynaklarımızda. Ee, yani bir anlamda bu işte biraz önce işaret ettiğimiz Hazreti Peygamber bu toplumun içindeydi. Kendilerini ondan ayırmamıştı, e, onlardan uzak tutmamıştının da cevabı Hazreti Peygamber'i tabii insanlar o dönemin işte bir devletine, büyük bir yapısına baktığımız zaman liderini ayrı bir noktada görüyor. İşte bir e, valinin yanına gittiğinde ona ulaşabilmenin ne kadar zor olduğunu, ulaştığında da neyle karşılaşacağını biliyor. E, Mescide geldiğinde ilk sorduğu sorulardan birisi e, hangisi peygamber?
Ee, yani işte işaret edildiğinde ha tamam, yani bunun üzerine ha bu da sizden biriymiş, yani sizden hiçbir farkı yokmuş. Bu esasında baktığımızda bizim o atladığımız Müslümanların kendi aralarındaki belki hani mescidin o elçiye ilişkin hususa değinmeden önce kaynaşma ruhu açısından da mescidin önemli bir fonksiyon üstlendiğini vurgulamamız gerekiyor hocam. Yani Medine'de muhacirler yeni, muhacir yeni, ensar da yeni. Evet, bunların her biri Hazreti Peygamber'e inandılar ama bir e, lider etrafında bir yapı oluşması gerekecek. Yani bu yapının oluşabilmesi için bu grubun kendi arasında kaynaşmaya ihtiyacı var. Elçi dediniz, doğru. Yani savaş e, farklı zamanlarda özellikle Senetül Vufud'da çokça heyetler geliyordu. Bunlar İslam'a gireceklerini veya İslam'ı tanıma adına Hazreti Peygamber'e bazı sorular soruyorlardı ve kabul ediyorlardı. Ve bir süre sonra bakıyoruz ki mescitte elçiler sütunu diye, diyeceğimiz bir direğin önünde, yani mescidin bu anlamda asıl fonksiyonunu bozmaksızın orada yeni bir e, tırnak içerisinde alt bir yapının, alt bir birimin oluştuğunu görüyoruz. Yani bir bakıma mescit esasında durumun e, o dönemin güncel şartlarını da dikkate alarak e, kendini e, geliştirmeye başladığını görüyoruz. İhtiyaca binaen o yapının işte e, mesela savaş dediniz, biraz önce siz söylediniz. Savaş kararı aldınız. E peki başka bir savaştan döndünüz, yaralılarınız var. Bunları ne yapacaksınız? Yani yaralıların tedavi edildiği bir mekan.
Yaralıların tedavi edildiği bir yer olarak da kullanılıyor. Çünkü özel bir hastane yok o dönemki imkanlar içerisinde.
Yani özel bir hastane yok. Yani ve imkanlar mevcut. Yani ortada. Yani Müslümanların mevcut şartlarını da belki bir cümleyle izah etmek lazım. Yani çok rahat, müreffeh bir hayat yaşamıyorlardı. Yani mevcut şartlar içerisinde bir anlamda ne kadar büyük bir sıkıntıya da göğüs gerdiklerini görmemiz açısından buradaki hani mescitteki diğer faaliyetleri de e, bu çerçevede değerlendirmek, bu çerçevede bakmak lazım. Belki bir cümleyle şuna da işaret edebiliriz hocam. Ee, insanın olduğu yerde problem de vardır. Bu Hazreti Peygamber'in yaşadığı toplumda da olmadığını söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Ticarette vardır, komşuluk hakkından kaynaklanan bazı sıkıntılar vardır. Ailenin kendi içerisinde bir takım problemler vardır. Bunları Hazreti Peygamber'e başvurarak bir kısmı çözer ama çözülemeyen bir e, bugünkü ifadeyle adli bir probleme dönüşen e, sıkıntılar da bu toplumda yaşanmış mıdır? Yaşanmıştır. Bunların çözüm merkezi de e, baktığımız zaman e, esasında budur. Belki herhalde şu cümleyi söylememiz yanlış olmaz. Mescit nedir dediğimizde mescit ibadet mekanının dışında hayatın içindeki her şeydir. İbadet zaten işin esasındadır. Herhalde yanlış olmaz.
Ee, bu e, bahsettiğiniz kapsamın içerisinde e, barınma da önemli bir boyutu taşıyor.
Evet.
Başta Suffe olmak üzere gelen heyetlerin bir kısmı burada misafir ediliyor.
Burada
Mescid-i Nebevi'de kalıyor.
E, şimdi bizim kültürümüzde e, bir mescit adabı var. Biz çok kabul etmeyiz e, kültürümüz içerisinde.
Geniş, geniş oturulmaz hocam. Yani yatmayı bırakın, geniş oturulmaz.
Evet. E, hatta işte dünyevi meseleler konuşulmaz.
Konuşulmaz.
Böyle bir e, kültür zaman içerisinde oraya hür, hürmetin getirdiği bir takım e, disiplinler oluşmuş. Disip, e, disiplin olarak nitelendirebileceğimiz e, bazı e, kanaatler e, kabul görmüş ama Peygamber Efendimiz zamanında çok aktif bir şekilde mescidi kullanıyorlar. Müslümanlar barınma ihtiyaçlarını e, burada karşılıyorlar. Suffe'yi ayrı herhalde konuşmak gerekiyor.
Konuşmak gerekir.
Çünkü Suffe'de e, biraz eğitim boyutu da önem arz ediyor. Evet, temelde ortaya çıkış noktası barınma ihtiyacını karşılamak, muhtaç olan, e, evli olmayan, barınabileceği yeri olmayan Müslümanların barınabileceği bir mekan olarak da kullanılıyor.
Mekan.
Fakat insanlar sadece burayı otel olarak kullanmıyorlar.
Kullanmıyor.
Gelip burada kalıp başka işlerle meşgul olmuyorlar. Aynı zamanda işlerinin yanında özel olarak eğitiliyorlar ki burada yetişen insanlar daha sonra birçok faaliyette bulunuyorlar. E, buranın e, suçluların cezalandırılması, hatta bir bakıma hapsedilmesi gibi bir fonksiyonla da Ebu Lübabe'nin e, Kurayza oğulları gazvesi e, sürecinde e, onlarla konuşmaları sırasında Peygamber Efendimizin kendisine emanet etmediği bir sözü kullanması üzerine kendisini gelip bir sütuna bağladığını kaynaklarımız e, zikrediyor.
Hapsedilmez. Bağladığını.
İlginç bir e, şey ve e, yine mescit merkezde olmak üzere e, yine buranın Müslümanların zekatının toplandığı, vergilerin getirildiği bir mali boyutu var.
Bu mali boyutu var.
Yani Beytülmal de aynı zamanda mescidin bir parçası. Mescit içerisinde zekat malları orada toplanıyor, hurmalar yığılıyor, e, oradan dağıtım yapılıyor. Ayrı bir e, binada muhafaza ediliyor, edilmiyor. Mescidin içerisinde yine özel malların saklandığı küçük bir e, hücrenin olduğunu kaynaklarımız zikrediyor. E, herhalde bununla yetineceğiz. Zamanımız doldu.
Olur hocam.
İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Olur hocam. İnşallah hocam.
Değerli izleyicilerimiz, önümüzdeki hafta aynı gün ve saatte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.